KPSS ön lisans sorusuna baktığımızda şöyle diyor. Bayan Han tarafından Orta Avrupa'da kurulan, Franklar tarafından yıkılan, İstanbul'u iki kez kuşatan dediği için direkt Avarlar derim arkadaşlarım. İki kere kuşattı, bir keresinde de bir İran hanedanı olan Sasanilerle birlikte. Hazarlar ise Museviliği benimseyen ilk Türk devletiydi ve ordusunda ücretli askerlere yer veriyordu. Ücretli askerlik yapmıyordu. Bulgarlar İtil ve Tuna Bulgarları olarak ikiye ayrılmıştı. İtil kısmı İslamiyet'i benimseyen ilk Türk devleti idi. Tuna Bulgarları ise onlar da İstanbul'u kuşatmışlardı. Türgişler ise yerleşik hayata geçen ilk Türk boyudur ve Baga Tarkan kendi adına para bastıran ilk Türk hükümdarıdır. Burada Avrupa onlarında Attila'ya dikkat edeceğim arkadaşlarım. Attila Papa 1. Leon'u diz çöktürmüştür. Yani Papa 1. Leon Attila'dan, Batı Roma'daki bir ruhani liderdir. Attila'dan Hristiyanlık dini adına af dilemiştir. Bu önemli.